Daha girmeyin beyler.
Çok saygıdeğer Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcımız, çok değerli Sakarya Büyük Birlik Partisi İl Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri, M K Y K üyemiz, ilçe başkanlarımız, kıymetli misafirler, değerli çalışma arkadaşlarım ve çok kıymetli basın mensupları. Bugün bizler için, Sakarya'mız için, ülkemizin önemli siyasi değerlerinden biri olan, çok değer verdiğimiz, Cumhur İttifakımızın önemli bir mensubu olan Büyük Birlik Partisi'nin Genel Başkanı'nı, değerli başkanımızı ağırlamış olmaktan dolayı Sakaryalılar olarak memnuniyetimi ifade ediyor. Genel Başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Konuyu fazla uzatmadan zaten Genel Başkanımız Sakarya'yı çok iyi tanıyor ve her fırsatta Sakaryalılarla birlikte ve bizlerle birlikte oluyor. O münasebetle ben Sakarya hakkında ama sanayimiz, ama kültürümüz, ama tarımımız, ama sporumuz, ama diğer sektörlerimizle ilgili çok fazla zaman almamak adına konulara girmek istemiyorum. Sadece şuna giriyorum. Sakarya bizim bir tabir ettiğimiz ismimiz var. Şehirlerin şehri Sakarya. Ne demek bu? Sakarya'ya girdiğiniz zaman Balkanlardan, Kafkaslardan, Doğu'dan, Karadeniz'den, Güney'den, Güney Anadolu'dan bütün vatandaşlarımızın mahalle bazında, dernekler bazında Sakarya'mızda huzur içinde yaşadığı için hiçbir ilde olmayan bir örneği barış, kardeşlik, sevgi, dayanışma, işbirliğinin örneği olduğu için biz şehirlerin şehri Sakarya diyoruz. O münasebetle kültürler mozaiği olan, kültürler arasında hiçbir şekilde ihtilaf olmayıp birbirini mütemmim olan, birbirini tamamlayan, birbirine destek veren böyle bir şehirde Sayın Genel Başkanımızı ağırlamış olmaktan dolayı tekrar mutlu ifade ediyorum. Aynı zamanda Sakarya bu dört buçuk yıllık dönem içinde dünya çapında kendinden bahsettirdi. Nasıl bahsettirdi? Malum bisiklet konusunda çok ön plana çıktık.
Dünyadaki büyük şampiyonlar, kupaların <coughs> merkezi Sakarya oldu. Bütün ülkelerin yarışma alanlarını Sakarya olarak belirledik. Ve Sakarya'da yüz yirmi ülkeden televizyonlar devamlı canlı yayınlarla Sakarya'mızı göstermiş oldular. Ve kupalar ve bununla büyük müsabakaların merkezi Sakarya olmuş oldu. Bu münasebetle bisiklet yolları konusunda ve tesisler konusunda dünyada bir numara hale geldik. Bir eksiğimiz var, o da velodrom. İnşallah velodromu yaptığımız zaman dünyanın en kapsamlı, en modern ve en güzel bir tesisini dünyaya tanıtmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ve bunlar bize ne getirdi? Bunlar bize getirdiği şudur ki dünya bisiklet şehri unvanını alarak Sakarya'mıza bunu armağan ettik. Danimarka'da heyet tarafından, Dünya Bisiklet Birliği tarafından Danimarka'da bu ünvan bize verildi ve biz de bu ünvanımızı, bu plaketlerimizi, bu, bu şiltlerimizi değerli Sakaryalı halkımıza armağan ettik. Bu yetmedi. Tekrar sportif faaliyetlerde yoğun bir çalışma gösterdik. Bu çalışmalar çerçevesinde sadece Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde otuz iki branşta, ayrı branşta beş bin oyuncumuzla, beş bin sporcumuzla hizmet vermekteyiz. Her hafta bir kupa alıyoruz. Her hafta ciddi manada altın alıyoruz, madalya alıyoruz ve dünya şampiyonluklarına gidiyoruz. Böyle bir sportif konuda Sakarya iç içe geçmiştir. Bununla birlikte bunu Avrupalılar gördüler. Geldiler Fransa'dan, Rusya'dan, İtalya'dan bir heyet geldi, Almanya'dan bir heyet geldi ve bu heyetler inceleme yaptı ve bizi Brüksel'de Sakarya Avrupa Spor Şehri unvanı verdiler. İşte bunlar da şu andaki unvanlarımızda malum sahnededir. Dolayısıyla Sakarya artık kabuğuna sığmaz oldu. Taş, taşar oldu ve dünya markası olan bir şehir haline gelmiştir. Bunun için katkı sağlayan herkese, bütün siyasi partilerimize, özellikle Cumhur İttifakı çerçevesindeki başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere genel başkanlarımıza hürmetlerimizi, şükranlarımızı arz ediyoruz. Aynı zamanda Sakarya tarımdan kendinden bu dört buçuk yıl içinde çok bahsettirdi. Tarımda bir dünya markası olduk. Bununla ilgili İngiltere'den ödül aldık. Değerli katılımcılar, çok kıymetli genel başkanım, altı bin dönüm arazi üzerinde dört buçuk yıllık zaman içinde tarımsal faaliyeti gerçekleştirdik. Dünyada böyle bir şehir yok. Türkiye'de zaten olmadığını biliyoruz. Netice itibariyle tarımda da nasıl tarım? Geleneksel tarım değil. Modern tarımı ve azdan çokun nasıl alınabileceğini hem organik hem hijyenik ürünlerin nasıl yapılacağı konusunda modeller oluşturduk. Özellikle domates üretim merkezimizde dünyaya model olduk. Tamamen te-, te-, jeotermalli ve de üretim konusunda dünyada en üst düzeyde üretim elde ettiğimiz bir çiftliği oluşturmuş olduk. beş yüz dönüm meyve çiftliği oluşturduk. altmış beş çeşit meyvenin şu anda orada üretimi yapıyoruz. Geçen sene diktiğimiz fidelerden bu sene meyve aldık. Hemen yanına uygulamalı tarım sitesi yapıyoruz. Dolayısıyla bir tarımda bir çığır açtık. Bunun yanında manda çiftliği kurduk.
yüz altmış tane mandamız var ve Tarım Bakanlığımız tarafından örnek seçilen bir çiftlik haline getirdik ve bu da ciddi bir hizmet veriyor. Aynı şekilde bir damızlık çiftliği kiralayarak, damızlık çiftliği işbirliği yaparak süt üretiminde ve diğer yoğurt üretiminde ön plana çıktı. Peynirde ve diğer ürünlerde. Bununla birlikte çilek üretiminde Sakarya'da en büyük çilek üretimi yapan bir kuruluş haline geldik. kırk dönüm şu anda ekil alanımız var. İnşallah seneye bunu elli dönüme çıkarıyoruz. Böyle bir çilekte de dünya markası haline gelmek için ve dünyaya ihraç etmek için gerek çalışmalarımız son, son aşamasına geldi. Balda çığır açtık. Amerika'ya bal gönderiyoruz. Aynı zamanda Moğolistan'a bal gönderiyoruz. Hem Amerika'ya hem Moğolistan'a bal gönderiyoruz. Şimdi diğer ülkelerde sıraya girdi. Bütün ülkelere balımızı ve Türkiye'nin balını ve Sakarya'nın balını yabancı ülkelere açıp oluyoruz. Yani Sakarya kabakta ön plana çıktık. Kabak üretiminde ve kabağı değişik versiyonlarını yaparak ön plana çıktık. Yani Sakarya bir yandan bal evleriyle, kabak evleriyle, şifa evleriyle, çikolata evleriyle, çikolata konusunda en meşhur, en kaliteli çikolata yapan bir imalathane, imalathane sahip olduk. Daha da detaylara girmek istemiyorum. Yani kenevir konusunda zaten çığır açtık. beş yüz dönüm arazide kenevir ekiyoruz, tohumlardan yağ elde ediyoruz ve liflerinden de iplik elde ediyoruz. Bu iplikler işte bizim, bunlar kendi ürünlerimiz. Evet, bizim ürünlerimizdir. Kenevirin kendisi de karşımızda bize selam veriyor. Karşı köşede selam veriyor. Netice itibariyle bunun yanında bir konuda bahsedip uzatmak istemiyorum. Ee, Genel Başkanımı daha fazla ayakta tutmak, tutmamak adına üç bin dönüm arazi üzerinde hem tıbbi hem de aromatik bitkiler çiftliği kurduk. Almanlarla işbirliği yaptık. yüzde doksan alım garantili bir proje başlattık. Proje çerçevesinde fideyi Almanlardan aldık. Bazı fideleri Almanlardan aldık. Almanlar destek verdi. on iki bin ağaç sadece ıhlamur ektik. üç milyon fideyi toprakla buluşturduk. Buralarda yirmi çeşit hem tıbbi hem de aromatik bitkilerin, bitkilerin üretim merkezi haline getirdik. Ve bu üretim merkezinde mesela ben bilmediğim bazı ürünleri de Almanların tavsiyesiyle, onların öngörüleriyle ekimini gerçekleştirdik. Nedir o? Kedi otu. üç yüz dönüm kedi, kedi otu ektik. Tamamen Almanlar alıyor. Bunun yanında beş yüz dönüm kuşburnu ektik. Tamamen Almanlar alıyor. Evet, kuşburnu Türkiye'de yok mu? Her yerde yok mu? Var. Toplayamazsınız. Dikenli olduğu için biz orayı teknolojiyi, mekanizasyonu getirdik ve A gibi makine giriyor. Patır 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 e, makineyle toplamı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla tarım konusunda bir çığır açtık. Bununla ilgili de, de çeşitli ödüller aldık ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi her konuda, Alt, altyapı konusunda dört buçuk yılda yapmış olduğumuz altyapı bugüne kadar Sakarya'da yapılan altyapıyı bir teraziye koyuyoruz. Bizim dört buçuk yılda yaptığımız teraziye koyuyoruz, ağır basıyor. Yani içme suyu şebekelerinde bin kilometreye yakın içme, içme suyu şebekesini gerçekleştirdik. altı yüz kilometre civarında altyapı kanalizasyon gerçekleştirdik. Altyapıda bir çığır açtık. Üst yapı konusuna gelince bir tarih yazdık. Evet, ismimiz o kadar ön plana çıktı ki bin kilometre civarında bir asfaltlamayı gerçekleştirdik. Bir söz vermiştik. Sakarya'da bu dönem içinde asfaltlanmadık yol bırakmayız dedik. Kaldı mı?
Kalmadı. Son aşamasındayız değerli Genel Başkanım. Bin kilometre yol asfaltla buluşturduk. Tamamen karayolları standartlarında üst yapında bir tarih yazdık. Bunun yanında kaldırımlar ve kanallar, refüjler, onlara girmiyorum. Yani Sakarya Büyükşehir Belediyesi bir yandan kültür, bir yandan sosyal, bir yandan dayanışma, bir yandan bak fakir fukarayı gözetme, aşevleriyle, sevgi evleriyle, efendim söyleyeyim, sosyal marketleriyle çok çok ön plana çıkmıştır. Dolayısıyla inşallah daha da hizmetlerini artarak devam edecektir. Ve bir tarih yazdık. Raylı sistem Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, değerli bakanımızın da imzası ve kararlarıyla karşıda gördüğü gibi Sakarya'mıza raylı sistem sistemini, işlemlerini başlatmak üzere bütün imzalar atılmıştır, karar verilmiştir. Artık Sakarya'mıza raylı sistem gelmektedir. Bu da Sakarya'mıza hayırlı olsun. Bunun yanında bir büyük proje daha, Türkiye'nin en büyük içme suyu barajını Sakarya Büyükşehir Belediyesi yapmaktadır. SASKİ marifetiyle tam kırk milyon metreküp Darıçayı Barajı'nı gerçekleştiriyoruz. Hem de yap işlet devlet modeliyle. Bu projeleri artarak devam edebiliriz. Güneş enerjisi konusunda bir elli beş dönümlük arazi üzerinde güneş enerji çiftliği kurduk. Şimdi Pamukova'da, İsabalı'da tekrar bir çiftlik kuruyoruz. Güneş enerjisi konusunda da ciddi yatırımlarımız var. Yani projelerimiz her geçen gün vatandaşlarımızın menfaatlerine, menfaat faydalarına olacak şekilde çalışmamız devam ediyor. Son projemizden bir tanesi de konut A Ş'yi kurduk. Yani konut yapıyoruz. Konutla beraber vatandaşlarımıza güvenilir, sağlıklı, deprem yönetimine uygun olan bir konut, konut, konut projesi başlattık. Şu anda üyeler, üyelerin talep kabullerini de gerçekleştiriyoruz. Yakın zamanda temelini atmış oluruz inşallah. Arkasından bu konut, konut çalışmalarımız artarak devam edecektir. Daha sonra sosyal konut konularında girmek istiyoruz ama evvela normal konut yaparak bir konu konusunda Sakarya'da bir çığır açmak istiyoruz. Şükürler olsun o çığır da açılmıştır. Ben sözleri fazla uzatmadan değerli Genel Başkanımıza tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz, bize güç verdiniz, bize büyük bir enerji verdiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sağ olun, var olun Genel Başkanım.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, evet. Evet, buyurun efendim.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sakarya Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli idarecileri, yöneticileri, çalışanları, kıymetli basın mensupları, kıymetli kardeşlerim, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Sakarya ilimizi ziyaret kapsamında Büyükşehir Belediye'mizdeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Bey, Bu süreç içerisinde yaptıkları çalışmaların, faaliyetlerin kısa bir bölümünü bizimle paylaştı. Biz de gerçekten müstefit olduk. Yani tarım alanında yapılan hizmetler, öncülük etmeleri, zaten konuttur, yoldur, işte <clears throat> taşımacılıktır, şehir içi ulaşımdır, diğer sosyal destekler, sosyal yardımlar. Bunlarla ilgili de yaptığı çalışmaların bir kısmını bizimle paylaştı. Biz burada paylaşmadığı da pek çok çalışma olduğunu biliyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ve bunun için de Cumhur İttifakımızın da belediye başkanıdır. Aynı zamanda ben kendisini ekibiyle birlikte bu dört buçuk yıllık süreç içerisinde yaptığı çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Bundan sonraki çalışmalarında da kendisine başarılar diliyorum. Kendisi hem şahsiyetiyle hem bizim bildiğimiz, tanıdığımız ahlakıyla, duruşuyla devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini önceleyen bir arkadaşımız, bir belediye başkanımız. Aynı zamanda Sakarya ilimize, Sakarya'da yaşayan kardeşlerimize ki kendisi de biraz önce söyledi, şehirlerin şehri Sakarya gerçekten başta Karadeniz olmak üzere Kafkaslardan, Balkanlardan gelen, işte burada yerleşik olan manav diye tabir edilen kardeşlerimizin hep birlikte daha başka efendim işte etnik kökene ya da e, farklı anlayışa sahip kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın birlik beraberlik içerisinde kardeşçe yaşadığı bir huzur şehri aynı zamanda. E, burada bir mutabakat var bu konuda da. E, tabii bunda da yine hem valiliğimizin, hem büyükşehirimizin, hem siyasi partilerimizin, hem diğer sivil toplum örgütlerimizin ve hepsinden de önemlisi Sakarya'da yaşayan vatandaşlarımızın, Sakaryalı kardeşlerimizin büyük bir katkısı var. Ee, onun için Türkiye'nin çimentosu burada, e, Sakarya'da. E, dolayısıyla da e, hepimiz aynı kilimin desenleriyiz diyordu rahmetli şehit liderimiz Müslüm Başkanımız. Bu e, söz Sakarya, Sakarya'da zuhur etmiş. Yani uygulanıyor şu anda. E, bunu görmekten de büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. <clears throat> Yaptığı çalışmalar için bir kez daha e, Sayın Belediye Başkanımızı ve ekibini e, tebrik ediyorum. E, bundan sonraki çalışmaları için de başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet.
Sağ olun Genel Başkanım.
Evet.
Buyurun efendim.
Bu deftere de herhalde yazacağız.
Defteri evet inşallah.
Değil mi?
Evet efendim.
Öğretmenlerimizle ilgili ne yapıyoruz? <clears throat>
Bu akşam bir yemeğimiz var. Yarın programlar var.
Yarın Öğretmenler Günü.
Etkinlikler var. Evet.
Tabii biz dünkü basın toplantımızda dile getirdik ama bir kez de burada söyleyeyim. Ben de öğretmen, e, bir öğretmen olarak, öğretmenlikten emekli olmuş birisi olarak, e, dolayısıyla da tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü bir kez daha kutluyorum, tebrik ediyorum. E, tabii bir millet e, kalkınacaksa, bir devlet büyüyecekse, ülke daha güçlü hale gelecekse, e, bunda en önemli katkı öğretmenlerimizin ve onun yetiştirdiği öğrencilerimizin, gençlerimizin. Onun için öğretmenlerimiz için ne yapsak azdır. Ben inanıyorum ki sizler de Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak öğretmenlerimizi öncelemişsinizdir.
Kesinlikle.
Gençlerimizi, öğrencilerimizi, kadınlarımızı.
Kesinlikle.
Ee, onun için de sizlere de öğretmenlerimiz adına da, gençlerimiz, öğrencilerimiz adına da teşekkür ediyorum.
Tamam.
Tekrar tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü de kutluyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Tamam. Buyurun.
Yaptıkları başarılı çalışmalardan dolayı tebrik ediyorum. Onların şahsında tüm Sakarya halkımızı sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bunlar sizin e, sekiz çeşit. Maşallah. Evet. Şu biraz ekşi oluyor. Uğraştığım için. Bunlar da sizin çikolatalarınız. He. Hmm. Gazeteci arkadaşlara da verdik mi çikolata? Gazetecilere verdin mi? Sen de gazeteci arkadaşlara ikram et. Buyurun, estağfurullah.